Kolay gelsin. Dur bakalım gelsinler.
Evet, burası e, bizim soğan üretimimiz. Şu alan havuzlar alanı, kavanoz alanı.
Evet.
Bunları buradan ithal ettik. Şu anda sadece ondan bahsediyoruz. Yani sağlık, sadece
O şekilde. Patron içinde patron içinde.
Sayın Müdürüm.
Patron ben.
Tamam, teşekkürler. Sayın Valim, şöyle kısa bir tur alacağız.
Onun içinde.
Evet.
Sadece kaynatılarak
Bu?
Bu pekmez, üzüm pekmezi.
Tahin bu.
Peki.
Evet, bu tahin. Evet.
Yok, e, susamacık suda bekletiliyor, tuzlanıyor. Bamya da yaptık, bamya da yaptık. Onlar içeride soğuk odada. Normalde anneanne usulleriyle yapıyoruz. Domatesi rendeliyoruz, kaynatıyoruz ve yine kavanozları kaynatarak kapatıyoruz. Her şey elden.
Yok abi zahmet onun için buraya. Öyle değil mi? Zahmet onun için. Vantilasyon bunlar olmaz.
Hiçbir şey yok ya, hiçbir şey. Vakumlu olduğu için de bozulmuyor zaten, kaynatılarak kapattığı için de.
Tabii tabii. E biz evlerde aynı şekilde yapıyoruz.
Tabii tabii.
Tabii. Bunlar nedir? Mesela şunlar.
Şey, zeytin yaprağı kolesterole iyi geliyor.
Allah Allah.
Ee, demleyip içiyorlar, çayını yapıyorlar zeytin yaprağını. Bu bir arkadaşımızdan yalnız, burada zeytin olmadığı için Çanakkale tarafından onları aldık. Bunu biz yaptık. Şey, kuş, kuşburnu.
Nedir bu?
Kuruttuk, kuşburnuları parçaladık ondan sonra.
Güzel.
Burada da şeylerimiz var.
Belki ikisi karışık da içilebilirdi.
Tabii tabii. Parçalanmamış kuşburnumuz da burada arzu edenler. Bu domates ve biber makinesi. Bunu aldık. Bayanlar çok satıyorlar makineyi. Çok, çok sevdiler. İşlerini çok kolaylaştırdı.
Tabii.
Domatesi atıyorlar. Çekirdeklerini ayırıyor, kabuklarını ayırıyor. Olduğu gibi suyunu çıkartıyor.
Oo, bayağı işleri kolaylaşmış.
Evet, aynen biberi de öyle.
Ee, bu şu çubuklardan aldık. Bunlar çok pratik.
Yok bak onu şey yapayım mı hakikaten.
Tavsiye ederim. Nereden geliyor?
Vallahi enteresan. Ya şey yapmaya gerek yok.
Ben çıkarayım bir dakika.
Tamam ya ben biliyorum.
Böyle çıkarayım bir dakika.
Onlar biliyorum ben. Şeye gerek yok.
Bunlara Turgay korkuyor efendim.
Abi bir de evde hiçbir şey boşa gitmiyor. Evde hiçbir şey boşa gitmiyor biliyor musun?
Evet, aynen öyle.
Hı.
Çok pratik şey e, kanka, ben de pazarda görüyorum burada. E, öbür türlü şeyler kaplarda veriyorlar.
Allah Allah.
E, doldur boşalt kirleniyor bunlar.
Ya bu tamam. Pratik. Bitti işte o kadar ya.
Gagasını <laughs>
Harika.
Buradaki işletmeleri nasıl buluyorsunuz? Orada bir
Keşan Edirne'nin en müteşebbis yeri olarak değerlendiriyorum. Çok güzel işletmeler var. Hepsi genç arkadaşlar ve istikbali gören insanlar olarak değerlendiriyorum. Daha önce de çok sayıda işletmeyi gezme şansına sahip oldum. Bugün de Celil Beylerin e, Mişka adlı şirketini geziyoruz. Ben istikbale yatırım yapmışlar olarak değerlendiriyorum. Çünkü gıda biliyorsunuz stratejik ürün. Stratejik üründe de en önemlisi organik tarım. Çünkü herkes rağbet gösteriliyor. Bundan sonra da daha da rağbet gösterecek ürün olarak değerlendiriyorum. Ben kendilerine başarılar diliyorum. Aynı zamanda Celil Bey'i, Berna Hanım'ı, annesini, e, kardeşini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın.
Gerçekten güzel bir işletme kurmuşlar.
Ayağınıza sağlık.
E, İnşallah daha da büyütürler diye düşünüyorum.
İnşallah.
Başka?
İnşallah.
Efendim, bildiğiniz gibi hava kirliliği şu anda gündemde ve Türkiye'nin de en kirli havası olarak Keşan gösteriliyor. Bir doğalgaz başvuru süresi başlamıştı. on sekiz bin abonenin elektrik yatırması, e, on sekiz elektrik, on sekiz bin elektrik abonesinin yatır, e, bağlantı ücreti yatırması gerekiyordu.
Yatırması gerekiyordu. Bir para veriyor.
Ancak otuz beş kişi yatırdı.
otuz iki kişi yaşadı. Geçen hafta Cuma günü süre sona erdi.
Evet, bununla ilgili ne
Evet.
Bu şunu gösteriyor.
olacak bundan sonraki süreç?
Demek ki vatandaş hava kirliliğinden çok rahatsız değiller diye anlıyorum ben. Rahatsız olsalar da herhalde daha fazla insan yatırırdı diye düşünüyorum.
Peki efendim, bir de şuradan baksak.
Peki
Daha önceki bazı diğer yerlerde böyle bir uygulama yokmuş. Direkt doğalgaz geliyor ve insanlar kapısına kadar alıyorlar doğalgazı.
Keşan'da böyle bir şey olamaz mı?
Sadece Uzunköprü Keşan'da bu uygulama yapılıyor. Niye sadece burası?
O konunun detayını bilmiyorum. Çünkü doğalgazı biliyorsunuz özel şirketler tarafından veriliyor. Özel şirketlere sormak lazım. Ama ekonomik çıkar olmadığı süre içerisinde doğalgaz getirme düşünceleri olmaz özel, özel sektörün.
Yani
Peki farklı bir yöntem uygulanabilir mi doğalgaz gelmesi için?
Onu bilemiyorum. Görüşmek lazım özel şirketlerle.
on sekiz bin sayısının çok yüksek olduğu söylendi. Bununla ilgili.
Özel şirketleri görüşür, görüştükten sonra size gerekli bilgi verebilirim. Ama şu an bir şey söyleme şansına sahip değilim.
Peki e, efendim TOKİ'nin Keşan'da Karanlıkdere mevkiinde yaptırmış olduğu sosyal konutlar var. Ya bu konutlara e, asgari ücretle çalışan vatandaşlar başvuramıyor. Geçtiğimiz günlerde de bu konuda vatandaşların bir şikayeti oldu. Bu konuda herhangi bir görüşme yapılabilir mi?
O konu TOKİ tarafından değerlendiriliyor. Düşük gelirli olan insanlar için biliyorsunuz bu konutlar yapıldı. Ama asgari ücretli çalışanlara düşük gelir manasına geliyor. Bize gerekli teşebbüste bulunabiliriz.
Biz efendim yazılı görüşte sorduk genel müdürlüğü.
Sormuş mu? Kaymakam Bey sormuş.
Bekliyoruz.
Neden asgari ücretle çalışan ve asgari e, sigortalı çalışan ya da sigortası çalışan kişi aynı seviyede. Sadece bir tanesi sigorta yaptırmak istemiyor çünkü yeşil karttan faydalanmak istiyor ve sigortasının yarı parasını alıyor. Diğeri de sigortasını yaptırmak istiyor ama fa ikisi de aynı şeye girmiyor bu sefer. Bir ev sahibi olamıyor, bir ev sahibi oluyor. Orada bir haksızlık söz konusu yani.
Sadece bir ek bilgi arz edebilir miyim Sayın Valim?
Estağfurullah.
Orada Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Genel Müdürlüğü'nün bize gönderdiği yönergede herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşuna tabi olmamak kriteri var. Bu konuda talepler gelince biz de yaklaşık yedi tane
Evet, çabuk birleşebiliyoruz. Evet, merhaba. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Nasılsınız? Ne var? Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, sağ olun.
Kaymakam Bey.
Ne güzel pırıl pırıl tesis ya.
Buyurun efendim.
Giriş.
Şu anda on beş milyon lirayla yirmi milyon lira arasında beş litrelik yağ satıyor. Demek ki dört milyon lira civarında fiyatlarımız var. Ama bu dönemsel olarak aşağıya da yukarı değişebiliyor.
Bir litrelikten ne kadar?
bir litredeyken de üç sekiz yüz ile dört yirmi beş arasında değişiyor. Paket ambalajı olduğu için evet.
Toptan. Toptan mı yoksa şey mi? Perakende mi?
Türsiller, Verneller, Persiller onlara ait.
Hep evde kullandığımız şeyler.
Evet. Tabii bunlar biz sadece burada da dağıtmıyoruz Sayın Valim. Biz aynı zamanda İstanbul'un Avrupa yakasında var. Bizim genellikle yüklemelerimizi, indirmemizi, bindirmemizi sabahları ve akşamları yapıyoruz. Yani sabah erken saatlerde, çünkü yola gidecek araçlarımız.
Sebep?
Bu saatlere kaldığı zaman bir gün sonraya kalır. Sabahları erken ya da akşamları yüklediğiniz zaman sabah erkenden beşte, altıda, yedide yola çıkar.
Erken yola çıkıyoruz. Tabii.
Babamızın bir lafı vardır.
Tabii.
Erken evlenen döl alır, erken yola çıkan yol alır derdi. Biz de erken yola çıkmayı çok severiz Sayın Valim.
Bizde de aşağı yapma sel alır, yukarı yapma yel alır. <laughs> Ondan sonra onu söylerlerdi.
Değil mi?
<laughs>
Aynı anda burada.